Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, sizler için bugün bu bir tutam çiçek misali bu güzel oyamızın yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bugün bunu hazırladım sizlere. Evet, bu şekilde güzel bir model. Arasında sıralı dağlarımız var arkadaşlar. Bu dağlarımız ütülendiğinde daha güzel yatışır. Oyamız da ütülenmedi. Evet arkadaşlar, ben sizler için çabuk olsun diye bugün bu oyamın belli bir kısmını yaptım. Onu anlatam size arkadaşlar. Zürafa ile geldiğimde taban kısmından buraya kadar geldim. Bir tane zürafa koyup burayı atladım arkadaşlar. Buraya ikinci zürafayı atladım. Buraya ipten köprü oluşturdum. O köprüye önce 5 tane kirpik oluşturdum ve kirpiklerimi ip atarak bu şekilde bir yaprak oluşturdum. En sonundan burayı zürafa ile geri geldim, indim. Burayı da arkadaşlar nasıl yaptığımı göstereceğim. Buradan sonrası burayla bu yaprağın yapımını kaldı. Buradaki çiçeğimin sapıyla buradaki yaprağımın yapımı kaldı. Onları size birlikte yapacağım arkadaşlar. Bu yaptığım gibi siz de uygulayarak tamamlayabilirsiniz bu oyamızı arkadaşlar. Evet, ben şimdi buradaki sapımı yapıyorum. Bu biraz daha uzun sapımdı. Bunu dörtlü çalıştım. Bunu üçlü çalıştım arkadaşlar. Tek farkı o, biraz bu uzun ondan. Evet arkadaşlar, burada ben kirpiğimi yapıyorum hemen. Bir tane yeşil kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bu yeşil kirpiğimin içine giriyorum. Sonra bunun içine tekrar giriyorum arkadaşlar. Buraya üstüne bir kirpik daha yapıyorum. Bu çiçeğimin sapları bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Her çeyizde olması lazım bu modelin arkadaşlar. Güzel bir model. Kızlarımıza, oğlanlarımıza bu modelden yapıp çeyizlerine koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya ben bir tane daha kirpik yapıp Aşağıya geleceğim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane yaptım. Dördüncüyü de kirpik yapıp geri geliyorum. Bu şekilde size anlatabilirim, daha iyi anlatabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Umarım öyle olur. Evet. Evet. Sonra dibine iniyorum. Evet, çiçeğimin sapı bu şekilde oldu. Buraya da hemen ben kirpiklerimin yapılışını başlıyorum arkadaşlar. Yaprak yapacağım. Onun için buraya 5 tane kirpik yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, buraya 5 tane kirpiğimi yaptım. Ben bu yaprağımın burada kirpikleri var. Bu yaprağımın da bu aşağı tarafında olması için kirpiklerinin buraya kadar geldiğim ipimi arkadan, oyamın arkasından buraya giriyorum arkadaşlar. Oyamın arkasından oraya girdim. Daha sonra oyamı çeviriyorum. Bura arkasında olacağı için hiçbir ziyanı olmaz. Bunu da göstermek için size. Evet. Buraya ip atıyorum her zamanki gibi arkadaşlar. Evet, buraya ipimi attım. Ve buraya ilk önce bir tane kirpik oluşturuyorum hemen. Evet arkadaşlar, videolarımın her tarafını izleyin. Her bir yerde bir bilgi mutlaka vardır arkadaşlar. Tamam, yorumlarda da cevaplıyorum ama siz gene izleyin. Bilgiyi içinde veriyorum zaten. Evet arkadaşlar, burada o da gitsin içinde. Hiçbir ziyanı olmaz.
Evet, her kirpiğe girerek bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bunun çözümünü ben bu şekilde buldum. Güzel de oldu. Son kirpiğime de giriyorum hemen. Zararı yok. Evet. Daha sonra tekrar bu başa geliyorum arkadaşlar. Evet. Buraya tekrar kirpik yapıyorum. İkisinin de görünümü kenarda oluyor bu şekilde. Sonra diğerine geçiyorum hemen. Sonra diğerine. Evet arkadaşlar, ipim az kalınca iğnemin arkasına hemen düğüm atıyorum. Buradaki aradaki zürafama da giriyorum. Burada arada kalmıştı. İğnemin ucu biraz sivri olmadığı için bazı yerlerde sıkıntı oluyor. Olsun, o da aşılıyor. Evet arkadaşlar, hiçbir bundan farkı olmadan yapılıyor o da. Evet, buraya tekrar kirpik oluşturuyorum hemen. Evet arkadaşlar, sonra diğerine.
Abi bu saatte asas balık falan kalmamış şimdi.
Evet, diğerine geçiyorum.
Bu saat işte
Geri geliyorum hemen.
Bozulur babaanne.
Evet arkadaşlar. Sonra tepesine, en tepesine de bir tane de oraya kirpik oluşturuyorum hemen. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Sonra bu kenardan geri geliyorum. Gördüğünüz gibi buradan zürafayla geri geliyorum.
Evet, buradan en dibine giriyorum. Evet arkadaşlar. Daha sonra en dibine buradan tekrar ipim de bitti ama evet, yapabiliyoruz, çalışabiliyoruz gene de. Evet arkadaşlar, oradan en dibine indim ve ipimi gene arka tarafa alıyorum. Yüz tarafını çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde uyguladığımızda kirpikleri böyle ikisinin de dış tarafında oluyor. Buraya da çiçek yapacağız. Harika oluyor arkadaşlar, açıkçası güzel oluyor. Hem de yapımı kolay. Ben burada kirpikle zürafa ile devam edeceğim arkadaşlar. İlk önce şuradaki zürafama giriyorum hemen. İpim bitti. Evet arkadaşlar, İpim bitmişti. Ben buradan buraya getirdim. Buradaki zürafama bağladım. Daha sonra yanındaki zürafaya bağlayarak buradaki aşamayı o şekilde bitirdim arkadaşlar. Daha sonra zürafayla buraya kadar geldim. Burada da bu sıralı dağlarımızın yapımını bir tane yaptım arkadaşlar. Diğerine de zürafaya geçtim. Bir zürafa yaptım. İkinci zürafaya geçtim. Burada bir tane zürafa oluştu. O zürafaya geri dönüyorum arkadaşlar. Bu zürafaya geri döndüm. Buraya bir tane kirpik oluşturuyorum. Orta boyu arkadaşlar. Uzun da değil, kısa da değil. Evet, tepesine çıkıyorum. Daha sonra dibine iniyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde küçük sinek kanadı oldu. Daha sonra tepesine tekrar çıktım. Ve buradan dibine inmeden bir zürafa koyup karşıya geçtim arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Buranın boyunu ayarlamak önemli arkadaşlar. Bu şekilde böyle tutup böyle ayarlayabiliriz. En basit bu şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Buradaki dağımızın yapımı da bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapalım hemen arkadaşlar.
Evet. Tekrar dibine. Tepesine çıktım arkadaşlar. Buradan bir tane zürafa koyup diğerine geçiyorum hemen. Bu tutum şeklimi size anlatayım. Buradan böyle tutuyorum. Buradan çekiyorum arkadaşlar. Ve oluşuyor. Evet. Burada dağlarım yeterli arkadaşlar. Ben hemen buradaki bir tutam çiçek yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, ipimi buraya takıp düğümledim. Buraya kardelen çiçeği yapıyorum arkadaşlar. Kirpik oluşturdum hemen bunun için. Bu kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Sonra dibine iniyorum arkadaşlar. Yanına bir tane daha hemen aldırıyorum. Evet, bu boyutlarda bir kirpik yetiyor. Sonra içine giriyorum arkadaşlar. Sonra dibine iniyorum hemen. Evet. Ben burayı yaptıkça bu böyle kayacak arkadaşlar. Buraya yuvarlak bir çiçek oluşacak. Evet, 3 tane yaptım. Dördüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya tekrar yapımına devam ediyorum.
Evet. Tepesine çıkıyorum hemen. Dibine iniyorum.
Nereye geldi?
Evet arkadaşlar, bir tane daha.
Evet.
Evet. Evet, her seferinde iğnemizle bu şekilde düzelterek yaparız iğne oyasını arkadaşlar. O zaman daha düzgün olur. Ben bu şekilde elimle kaydırıyorum ve aralarını denkleştiriyorum oyamın. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kardelen çiçeğimiz oluyor. Bir tanesi bitti arkadaşlar. Buradan ipimi kesebilirim ben hemen. Evet. Yuvarlak bir kardelenimiz oldu. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde diğerlerini de hemen yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar. Burada bir tutam çiçeğim bu şekilde yapıldı. Burası da boş kalmasın arkadaşlar. Bu çiçeğimi bu şekilde arkaya çevirerek buraya da, evet arkadaşlar, buraya kirpiğimi oluşturdum. Tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Pıtırcık oluşturacağım. Evet, birisini yaptım. Bir tane daha yapmak istiyorum. Hemen kirpik oluşturuyorum arkadaşlar, orta boy.
Tamam,
Evet arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pıtırcığımı yaptım. Pıtırcığım oldu bu şekilde. Güzel bir pıtırcık oldu. Oyamı kaldırıyorum arkadaşlar. Pıtırcığımı buraya yerleştirdim. Çok harika bir model oldu arkadaşlar bence.
Hem kolay hem de gösterişli. Evet arkadaşlar, dağlarıyla birlikte uyum sağladığını da düşünüyorum. Modelim bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Ütülenmediği için dağların biraz ters duruyor arkadaşlar ama ütülendiğinde daha güzel gösterişli olacaktır. Evet, abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızla birlikte paylaşırsanız da bu güzel modellerden çok kimselere istifade eder, çok kimseler faydalanır arkadaşlar. Paylaşmayınca kim görür, kim bilir arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Diğerki videolarımda, yepyeni videolarımda görüşme dileğiyle arkadaşlar.